Herkese merhabalar. Tuncay Sevindik ben. Bugün yine Samsun Atakum, Atakent'te Cağaloğlu Bulvarı'na cephe harika bir 3+1 daireyi portföyüme dahil ettim. Daire gerçekten çok şık, çok güzel. Yaklaşık 12 yaşında, kat mülkiyetli. Her katta iki dairenin bulunduğu, ulaşım problemi olmayan 3+1 çift balkonu bulunan dükkan üstü birinci kat bir daire. Cağaloğlu Bulvarı'na bakıyor dairemiz. Şöyle size lokasyonunu, konumunu tam olarak göstermek istiyorum. Eski fırının çok az ilerisinde, Migros'un yanında, Besli Kasap'ın üzerinde. Dairemiz gerçekten hem fiyat olarak hem konum olarak hem metraj olarak güzel bir daire. Biliyorsunuz ki YouTube kanalımda bütün fırsat portföylerimi sizlerle buluşturuyorum. Daire çok kullanışlı. Şimdi tüm özelliklerini dairenin sizlerle geziyor olacağız. Şimdi salonumuzu ilk etapta sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yemek masası bölümü ayrılmış. Spot aydınlatmalarımız var. Oturma gruplarınızı ayrı konumlandırabileceğiniz tam boy camlarınız var. Daire çok temiz. Hiç kiracı bulunmamış bu dairede. Mal sahibi hep kendi oturmuş. Onu da çok kısıtlı, yani sınırlı bir zaman süreci içerisinde kullanmışlar. Dairede temiz kalmış. Sadece burada tabii ki 10 sene öncesinin, 11 sene öncesinin malzemeleri var. Tek dezavantaj olarak kabul edebileceğimiz şey bu. Ama zaten bu konumda da sıfır bir daire olsa fiyat olarak ulaşılabilme seviyesi daha zor bir daire olurdu. Hem fiyatta avantajlıyız hem de dairenin pek çok özelliği var. Standart bir yüksek giriş daire, yani birinci kat daire olarak düşünmeyin burayı. Nedeni şu, dükkan bayağı yüksek. Anladığım kadarıyla galeri katlı bir dükkan. Epeyce bir merdiven çıkıyorsunuz. Yerden yüksekliğimiz en az bir 4,5 metre 5 metre civarında var. Mutfağımızı görüyorsunuz şu anda. Böyle küçük bir kahvaltı masasını da sığdırabileceğiniz güzel bir mutfağımız da burada mevcut. Şöyle kapıları göstermek istiyorum. O dönem kullanılan kapılar. Herhangi bir deformasyon vesaire yok. Yani seramiklerin arasındaki derzler bile hala bembeyaz duruyor. Vestiyerimiz var. 3 kapaklı, sürgülü kapaklı. Vestiyer tabi demirbaş olarak dairede kalacak. Kombimiz dairede kalacak. Yerden ısıtma değil. Bundan 10-12 sene önce biliyorsunuz yerden ısıtma teknolojisi yoktu ya da çok nadir görülen bir yapı elemanıydı. Doğalgaz kombiyle ısınıyor. Bir alaturka tuvaletimiz var dairede.
Genişçe bir koridorumuz var. Şöyle bir oturma odamız var. Hemen koridorumuzda ilk sağ tarafta. Şöyle odalarımızın manzaralarını da sizlerle bir paylaşmak istiyorum. Otoparkımız var binaya ait olan. Şöyle banyo tuvaletimizi göstermek istiyorum sizlere. Dediğim gibi çok temiz kullanılmış bir daire. Bu daire kimler için avantajlı? Ulaşıma yakın lokasyonda bir daire arayan, işte çocuklar okula rahat rahat gitsinler, işte ne bileyim ben tramvaya yürüyerek hemen ulaşabileyim, işime gidebileyim gibi dertleriniz, kaygılarınız varsa, çarşıya, pazara, her yere yakın olayım gibi dertleriniz varsa, böyle kaygılarınız varsa bir daire alırken kriterleriniz varsa diyelim daha doğrusu, bu daire sizler için çok uygun. Biz bu daireyi 2 Eylül 2024 Pazartesi günü itibariyle 3 milyon 650 bin lira ilan fiyatı ile satışa giriyor olacağız. Remax Parla Tuncay Sevindik sözleşmeli portföydür. Bu daireyi görmek isterseniz aşağıda çıkan telefon numaralarımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Cüzi de olsa bir pazarlık payımız var ama öyle 3 milyon 200 bin lira, 3 milyon lira gibi tekliflerle gelirseniz maalesef ki biz bu tür tekliflere bu dairede açık değiliz. Fiyatı oldukça makul seviyelerde girdik. Piyasanın biraz da olsa altında rakamlarla girdik ilanımızı. Dediğim gibi makul tekliflere açığız bu daireyle ilgili. Şöyle dairenin ortak kullanım alanlarını da sizlere ufaktan bir göstereyim. Asansörümüz tabii ki var. Her katta da şöyle iki dairemiz var. Daire dükkan üstü birinci kat. Şöyle bir tur daha gezdirmek istiyorum. Ben dairenin metrajını, atmosferini, havasını çok sevdim. Yani şöyle bu daireyi ben almış olsaydım belki sadece kozmetik olarak, tabii tertemiz yani buradaki kapaklar vesaireler ama hani belki ne bileyim beyaz mat lake dolap kapaklarıyla değiştirebilirim. Şu alınlıkları kırmızı rengi değiştirebilirim ama sizin hoşunuza gidiyorsa tabii ki değiştirmeye de bilirsiniz. Yani bu biraz da kişisel zevk meselesidir. Onun haricinde dairede hiçbir yere dokunmanıza gerek yok. Daire pırıl pırıl tertemiz.
Tadilat gerektirmeyen bir daire. Metrajı dediğim gibi çok güzel, konumu gerçekten çok avantajlı. Mükemmele yakın bir konumda daire. Çarşıya, pazara, okula, sağlık ocağına, hastaneye, ana yola, tramvaya. Yani Atakum'da yaşanılabilecek en güzel yerlerden bir tanesidir Cağaloğlu Bulvarı. Burayı sizlere özellikle tavsiye ediyorum ki bu daireyi ben muhtemelen 2 Eylül dedik ya, Eylül sonunu bulmadan da çok büyük ihtimalle satarım. Çünkü fiyatımızı doğru girdik. Dairemiz iyi bir daire, güzel bir daire. Dairenin dezavantajı yok, problemi yok. Kat mülkiyetimiz var. Hiçbir sıkıntısı olmayan tertemiz bir portföy. Genel olarak söyleyeceklerim sizlere bu kadar. Umarım YouTube kanalımda bizleri takip ediyorsunuzdur. Takip etmiyorsanız da lütfen takip edin. Tüm fırsat portföyleri YouTube kanalımda sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Kanala abone olmayı, beğenilerinizle, yorumlarınızla bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güzel bir gün diliyorum hepinize.